Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2. Osman dönemi ile 4. Murat dönemi ıslahatlarını işleyeceğiz. 2. Osman dönemi ıslahatları ile dersimize başlıyoruz arkadaşlar. 2. Osman bir diğer ismiyle namı diğer Genç Osman dönemi. Peki kendisine neden Genç Osman lakabı verilmiştir? Çünkü 14 yaşında küçük yaşta tahta geçtiği için, padişah olduğu için kendisine Genç Osman ismi verilmiştir. Osmanlı Devleti'nin ilk ıslahatçı padişahıdır Genç Osman. Peki nedir ıslahat? Islahat dediği daha iyi duruma getirmek için yapılan değişiklik ya da düzeltme ya da iyileştirme yapmaya verilen isme ıslahat deniliyordu. Bakın inkılap ile karıştırmıyorsunuz. İnkılap köklü yapılan değişikliklere verilen isimdir. Islahat ise iyileştirme, düzeltme ya da eksiği giderme anlamına gelmektedir. 2. Osman saray dışında evlenen ilk padişah olma özelliğine sahiptir. 2. Osman'a kadar padişahlarımız hep saray içerisindeki kadınlar ile evleniyordu. Ancak 2. Osman ile birlikte bu usul son bulacak. Genç Osman saray dışında bir kadın ile evlenecek. Peki 2. Osman'ın amacı ne olabilir? Bu yenilik ile amacı ise saray kadınlarının entrikalarını önüne geçmekte. Saray kadınlarının devlet yönetimine padişahlara olan etkisini azaltmak için saray dışında kadınlarla evlenmeyi daha doğru bulmuş. Ayrıca Şeyhülislam'ın fetva verme yetkisini de yasaklamıştır. Biz zaten Şeyhülislam'ı ve fetva yetkisini önceki derslerimizde işlemiştik. Genç Osman bu ıslahatı yaparak Şeyhülislam'ın siyasete karışmasını önlemeye çalışmıştır. Şeyhülislam'ın çizgilerini belirlemiş. Sadece kendi işin ile uğraş mesajını vermeye çalışmıştır. Ayrıca Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı planladığı için Yeniçeriler tarafından öldürülecek. Peki Yeniçerileri neden kaldırmayı planlıyordu? Çünkü Yeniçerilerin artık eski Yeniçeriler olmadığını düşünüyordu. Hatta Genç Osman katıldığı bir savaşta Yeniçerilerin disiplinsiz hareketlerini görecek ve savaş dönüşünde Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı planladığını söyleyecek. Haber alan Yeniçeriler bu durumdan pek haz etmeyecekler. O yüzden Genç Osman'ı ortadan kaldırmayı planlayacaklar. Ve Genç Osman Yeniçeriler tarafından Yedikule zindanlarında boğularak öldürülecek. Böylece Osmanlı Devleti'nin ilk ıslahatçı padişahı olan Genç Osman Yeniçeriler tarafından öldürülmüş oldu. 4. Murat dönemi ıslahatlarını inceleyelim şimdi de. 4. Murat ilk iş olarak Yeniçeri Ocağı'nı düzene sokacak. Bakın Yeniçeri Ocağı Osmanlı Devleti'nin özellikle 18. ve 17. yüzyılda bozulmaya başladığını görmekteyiz. 4. Murat da başa geçtikten sonra Yeniçeri Ocağı'nı önce düzene sokacak. Daha sonra ise devletin ekonomik olarak neden kötüye gittiğini araştırılmasını isteyecek ve bu konu hakkında raporlar hazırlanmasını isteyecek. 4. Murat'ın bu konu ile görevlendirdiği kişiler Çeşitli raporlar hazırlayacaklar ve 4. Murat'a sunacaklar. Raporda belirtecekler. Diyecekler ki şunlar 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 eksik olduğu için, şunlar şunlar bozuk olduğu için devletin ekonomisi kötüye gidiyor. Eğer bunlar yapılırsa devletin ekonomisi düzelecek gibi raporlar hazırlayacaklar ve 4. Murat'a sunacaklar. Başarılı olacak mı? Olacak. Devletin ekonomisi bir anda düzelmeye başlayacak. 4. Murat döneminin en meşhur yasağı tütün ve içkiyi yasaklamasıdır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu adam çok mu baskıcı birisiydi? Neden tütün ve içkiyi yasaklamıştır? Hayır arkadaşlar, baskıcı falan değildi. O dönem İstanbul'da tarihinin en büyük yangınlarından birisi çıkacak. Yangın o kadar büyüktü ki neredeyse İstanbul'un yarısından fazlasını kül edecekti. 4. Murat yangının söndürülmesinin ardından bu yangının sebebinin araştırılmasını isteyecek ve bu araştırmalar sonucunda da yangının sebebinin alkol almış sigara içen bir Yeniçeri askeri tarafından çıktığını öğrenince hem tütünü hem de içkiyi yasaklayacak. Ayrıca kahvehaneleri de kapattıracak çünkü kahvehanelerin fitne mekanı olduğunu düşünecek. Devlete baş kaldırmak isteyen insanların kahvehanelerde toplanıp devlete karşı planlar yaptığını düşünecek. O yüzden kahvehaneleri de kapattıracak. 4. Murat halkın nabzını çok iyi tutabilen bir padişahtı. Sadece sarayda kalmaz, aynı zamanda tebdili kıyafet ile halkın arasına da karışırdı. Yani halk gibi giyinir, halktan birisi gibi davranarak çarşıları, pazarları gezerdi ve halkın düşüncelerini yakından takip ederdi. İlk uçuş denemesi de bu dönemde yaşanmıştır. Hepiniz Hazarfen Mehmet Çelebi'yi duymuşsunuzdur. O uçuş denemesi de 4. Murat döneminde Galata Kulesi'nden yapılmıştır. At üstünde savaşa giden son padişah da 4. Murat'tır. 4. Murat 17. yüzyıl padişahları içerisinde gelen en güçlü ve en dirayetli padişahlardan birisidir. Bakın Osmanlı Devleti o dönemde sürekli gerilerken 4. Murat dönemine geldiğinde ise tekrardan bir kendi kabuğundan çıkmaya başlamıştı. Ancak ömrü yetmeyecek. Genç yaşta hastalanarak ölecek 4. Murat. Ölüm döşeğindeyken der ki kardeşim İbrahim'i öldürün der. Neden böyle bir emir verdiğini şaşırırlar. Zaten öleceği için onun sözünü yerine getirmezler. Ancak haklı olduğu daha sonra ortaya çıkacak. İbrahim padişah olacak ve onun deli olduğu, akli dengesi yerinde olmadığı belirlenecek. Hatta Şeyhülislam fetvası ile birlikte padişahlıktan azledilecek. 4. Murat çok güçlü, dirayetli, akıllı bir padişahtı. Ancak ömrü yetmeyecek. 4. Murat dönemi de bu şekildeydi arkadaşlar. Arkadaşlar böylece bugünlük de dersimizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde Lale Devri ıslahatlarını anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.